Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber havuz videosu çekeceğiz.
Evet, Öykü ve Rüzgar bugün havuza girecekler. Hadi bakalım havuza geçelim kız. Rüzgar havuza girmeyi ve yüzmeyi kendi kendine öğrenmiş. Ve balıklama atlayışını yaptı. Şimdi sıra Öykü'de. Huu! Öykü, hadi sen de yüz bakalım. Rüzgar, yüzmeyi sen kendin öğrendin değil mi?
Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yüzmeye başladık. Rüzgar, sen kendi kendine mi öğrendin yüzmeyi? Nasıl öğrendin?
Ha? Ne?
Yüzmeyi nasıl öğrendin?
Dur. Şimdi gözüme bakayım, sırasını söyleyeceğim.
Tamam.
İlk önce annemden tavsiye bir şey aldım. Ne de mesela ilk önce ben şöyle havuzun kenarlarında böyle yürüyordum. Kardeşim de en hızlı buraya dolaşıp mesela bir şey oynuyorduk. Yüzmeyi bilmiyorduk. Sonra anne çok az böyle kendimden böyle şey yaptım. Annem su senin arkadaşınmış gibi davran dedi. Böyle kendim böyle hafif dedi. Ama bazenleri boğulacağım sonra böyle çırpınıyordum.
Evet.
Annem çırpınırsan su seni içine çeker dedi. Ben sonra azıcık yüzdüm. Böyle kendi kendime öğrendim sonra.
Evet. Şimdi de çok güzel yüzüyorsun. Aferin, bravo sana. Öykü Feyza da yüzmeyi biliyor ama korktuğu için simitsiz yüzemiyor değil mi Öykü? Hadi yüz bakalım. Havuzumuzda kalabalık bugün biraz. Huu. Öykü, yüzmeyi seviyor musun?
Evet.
Mutlu musun? Bugün yüzme arkadaşımız Rüzgar. Rüzgar'la beraber havuza indik. Öykü havuzun içinde böyle akrobatik hareketler yapmayı çok seviyor. Rüzgar'da dalışlar yapmayı çok seviyor.
Suyun altından yanımda
Evet.
Arkadaşlar.
Efendim. Öykü şu an dalış yaptığını zannediyor. <laughs>
Şimdi Ben de dalmaya çalışacağım.
Rüzgar balıklama dalışını yaptı. Bu şekilde dalmayı çok seviyor.
Bu atlayışların hepsini YouTube'dan baktım. Az önce bir tane kanaldan baktım.
Öykü oradan çıkamazsın. Merdivene git, merdivenden çıkacaksın. Merdivenden çıkman lazım.
Buradan çıkabiliyorum ben de.
Dene. O simitte birazcık zor çıkarsın Öykü.
Şimdi başka bir atlayış yapacağım. Ben de öyle.
Hadi bakalım.
Az önceki yaptığım üç atlayışı YouTube'dan çıkarıyorum.
Wow, çıktı. Şimdi farklı stiller deniyor Rüzgar. Hadi Öykü sen de atla. Oo.
Tamı tamına dibine kadar gittim suya. Elimi şöyle yere şöyle koy.
Evet.
Elimi böyle yere uzatsaydım da kırılırdı. Anne ben atlayacağım.
Hadi atla bakalım sen de. Çık bakayım, daha demin nasıl çıktın? Nereye basıyorsun?
Yüzmekte en güzel şey atlamak.
Yüzmenin en güzel şeyi atlamak bence de. Ben de çok seviyorum atlamayı.
Şimdi şöyle kalk atlayacağım.
Evet.
Helikopter gibi.
Oo, dönerek atladı.
Ben de.
Hadi sen de atla bakalım.
Bir de şey yapar. O simidi böyle döndürerek.
Evet, simiti döndürerek de atlayabilirsin istersen.
Şöyle yapacağım. Gözünü takmam lazım. Biz at değiliz. Filmde 456 çıkıyordu.
Bugün hava çok sıcak arkadaşlar. O yüzden bayağıdır, 2 saattir neredeyse havuzdayız. Havuz kalabalık o yüzden. Hava çok sıcak olduğu için İstanbul'da dışarı çıkamıyorsun bu öğlen vaktinde. Sen de gözlük takmak ister misin Rüzgar?
Gerek. Şimdi
Hadi bakalım.
ben de atlayış yaptım.
Rüzgar, seni çekiyorum şu an.
Anne ilk o atlasın.
Oo.
Ben de.
Şimdi sıra Öykü'de.
Ben gözlüğümü çıkardım.
Öykü bana iyice çıktı. <laughs> Bayağı yoruldular. İyi misin?
İyi.
Şimdi Rüzgar'ın yine farklı atlayış stillerinden biri geliyor.
Ben şimdi bende sıra. Onu ben kendim uydurdum.
Evet.
Şimdi kendi uydurduğum stilleri deniyorum.